Arkadaşlar yeni bir Brawl Stars videosuyla hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar uzun zamandır video çekmediğim için sizlerden baya baya bir çok özür dilerim. Arkadaşlar hemen maçımıza girelim. Arkadaşlar gerçekten benim de biraz işlerim vardı. Yani sizlerden baya baya bir çok özür dilerim yani. Mia mı alsam Mortis mi? Böyle yapalım kim gelirse. Savaşçı zaten ben Mia'yı seçtim. Bu da seçebilir. Edgar seçti. Takımımız güzel. Karşıdan da bir Mia seçmişmiş. Saat %100 seçer zaten. Niye Mia'yı max gösteriyor bot 3'te? Bot 3 inşallah dünya sıralamasında değildir. Dua ediyorum dünya sıralamasında değildir. Bot 3. Ha değil değil, çok kötü oynuyor. Şurada sandım. Hadi bizimkiler yapar. Edgar ayidir aga. Edgar senin ben takılacağın adama tüküreyim. Ultisi neydi lan bunun? Ultisi ha, hatırladım. Ultisi şuralar duvarlardan geçmemesi kötü. Öldür. Oh, öldürdük, çok güzel. Canı yok, canı yok, canı yok, canı bir, canı bir, canı yok. Neyse. Ben senin atacağın yerin ta. Taka tu ta ta tu ta tu tu. Okey. Aga bizimki bot mu? Aga bizimkiler çok kötü oynuyor. Tek takımı taşıyan benim. Taka tu ta kuta tu tu. Okey. Ben çok kötü bir aksesuarı seçtim ya. Bende hiç Mia olmadığı için. Taka tu ta ta tu ta tu tu. Okey. Çok güzel. Çok güzel. Dynamike çık, hepsini öldür Dynamike aga. Çok güzel. Bizim o Dynamike bizi kurtardı. Ben olmasaydım sizin var ya işiniz vahim. Hadi. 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 Allah kar perişan etsin. Allah kar perişan etsin. Hadi. Çok güzel. Çok güzel. Arkadaşlar çok güzel.
Çok güzel. Çok güzel yine. Oha. Kazanacağız. Arkadaşlar bir anda kazandık saniyede. Üf, karşı Mia çok iyi oynamış da biz kazandık. Bir tane Mia kutusu açtık. 7 Mia'nın kostümünü veriyor. Hakkında bir tane video izledim. Hep Mia'nın kostümünü veriyor arkadaşlar. Tamam, hemen baş devam ki. Bunda Mia'lık bir durum yok. Bunda şeylik bir durum var. Adam zaten Mia'yı salisede seçti. Ali'yi seçelim biz. Ali'lik bir durum var. Allah bize bu olmalıydı işte. Bu olmalıydı bize ya. Aga be, keşke bir tane adam seçmeseydi. Sıkıntılı. Maç. Oh my god. Biz bittik.
Só mais uma roda. Bora ver
Kaçalım. O geldi. Hayvan. Hayvan herif. Hayvan herif ya. Gel lan. Hayır, canı yok. Mia onu öldür. Oğlum bizimkiler bot mu? Gittik. Dur. Hayır. Beni buldum. Hayır, onu öldürmelisiniz. Evet işte onu öldürün, çok güzel. Helalsin. Helalsin iyi. Hayır. Allah kar perişan etsin. Ben bas seçeyim demiştim ama ya. Çok güzel. Çok güzel. Hayır, olamaz. Olamaz arkadaşlar. Arkadaşlar o 8 yükü alırsak biz kazanıyoruz. Bizim geri sayım başlıyor daha doğru. Çok güzel. Olmadı. Çok güzel. Çok güzel. Bizim geri sayım başladı ama 6 yükün hepsi bende. 7. 7 yüklüyüz, onlar da 6 yüklü. Ama onlar onu alırsa 7 yüklü olacak. Allah belanı versin. Senin Allah bin belanı versin. Hayır, yanlışlıkla çıktım. Geri sayımları başladı. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Allah kahretsin. Allah kahretsin. Bir tane arkadaşımız çağırdı. Neyse devam ki. Aşamalı oynayak. Hadi çok güzel. Mia var mı acaba? Çok merak ettim. Mia yok. Ben ne seçsem ya? Ben Stu seçeceğim. Sprout ne Stu? Tövbe yarabbim. Şimdi Sprout'ta hünerlerimizi gösterelim arkadaşlar. Üçüsü de hiper şarjlı almış. Delirirsin. Çok güzel. Hadi beyler. Çok güzel. Canı yok. Şunun da canını biraz indirelim. Şöyle. Sen git. Buradan çekilsen. Çok güzel. Sen vurama ya abi. Sen aga bir vurmasın. Sen şuradan bir mastur kal. Seni bir öldürmeye çalışayım ben. Hadi bunu öldürürüz biz. Aga be. Aga buradan gelme. Gelme gelme gelme. Aga gelmedi. Aga gelmedi. Aga gelmedi. Aga gelme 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 gelme. Hayır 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 hayır. Hayır vurdum vurdum vurdum. Helal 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 helal. Helalsin. Bizimkiler güzel. Bizimkiler yemin ederim güzel oynuyorlar. Şuradan. Ben hiper şarjımı açayım mı? Yok, bizimki attı. Oo, karşının da hiper şarjı gelmiş. Gel. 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 Çok güzel. Hayır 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 hayır. Hayır hayır. Oldu. Beni öldürdü. Allah kahretsin perişan etsin onu. Neyse, kazanacağız bu maçı. Ben güveniyorum hala bize. Ben hala bize güveniyorum. Çünkü bir golümüz var. O bir golle de onlara gol attırmayacağız. Hatta ikinci gol de getirebiliriz biz. Yani biz güçlüyüz aga. Şuradan gelecek ben dedim. Aga alalım şunu ya.
Aga şuraya koymak zorundayım. Çok özür sizden. Ama oraya koy. Hayır. Allah kahretsin. Of! İki kişi öldürdüm. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Çok güzel, çok güzel. Ulti var mı? Yok. Birkaç vuruşa gelecek ama. Bir vuruş, şunu bir vursam. Aga ben buraya attım. Attım. Ver bana. Ver, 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 ver. Oy, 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 oy. Ben dedim kazanacağız diye ama ikinci golü getiremedik, kazandık ama. Hadi, hadi agalarla aşamalı kasıyoruz lan. Agalarla aşamalı. Allah'ım yarabbim. Aşamalı kasmacı adamlarla. Şunları da alalım. Goodbye. Hadi. Tamam, güzel. Ne seçebiliriz bunda ya? Düzgün karakter yok. Öyle bir harita yap. Oo, uzakçı. Güzel seçim. Bu da <laughs> uzakçı seçti. Ben de bir bunu seçeyim ya. Maksimum seviye değil benim şeyim. Bunun hatta 9 mu 8 mi seviye? Bir test edelim. Din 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 di din din di din di din din di din di din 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 di din di din din di din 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 di din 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 di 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 din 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 din. Üf, biraz boş yaptım. Çok güzel. Din. Hey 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 hey. Ha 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 ha. Aa, öldü. Ben hemen şöyle bir basalım. Çok güzel. Bir tane böyle. Çok güzel. Gelemezsin. Gelemezsin. Çok güzel. <laughs> Arkadaşlar şu an var ya, çok iyi bir maç. Çok güzel. Hiper şarjımı görmedi herhalde. Tabii ki de yıldız oyuncuyuz. 6'ya 1 oynamışız. 6'ya 1 oynamışız. Sesim gelmiyorsa özür dilerim. Şunu da hemen açalım. Efsanevi. Arkadaşlar bugün iki efsanevi açıyorum, ne çıkıyor? Çok kötü bir şey çıktı.
Hemen hazır verelim. Sığınak. Bundan ne seç? Bir arkadaşlarımı seçsin, sonra ben kendime göre bir tank seçeceğim. Ha tamam, sen ne seçeceksin? Ben bunu seçeyim. Oo, sıkıntılı karakter. Oğlum bizde iki tane var. Dynamite Sprout sıkıntı. Sıkıntılı seçtik. Biz sıkıntılı seçtik söyleyeyim. Ben şok. Oğlum sen nasıl max yaptın lan şeyi? İsmi neydi? Lan sen Belle'yi nasıl max yaptın? Sen boş işler müdürü müsün oğlum? Belle'yi nasıl max yaptın sen? Boş işler müdürü müsün oğlum sen? Belle'yi max yaptı. Yokmuş adam. Ben de boşum lan biraz. Hayır gelme gelme gelme. Senin ben. Kaybettik. Şu var ya en gıcık tik. En gıcık tik. Bir de bu aksesuar kullanıyor bana. Seni şimdi bitirdim oğlum. O delirsin. O sen onu at. Hayır gelme. Çok güzel. Uf bizim Belle de güzel oynuyor. Bunu da öldürelim. Alakar Peşa. Senin ben. Bana vurmaya çalıştı. Gördünüz mü hain? <gasps> Hayır, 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 hayır. Alakar perişan etsin. Lan adam iki kişi öldürdü lan. Adam bir taneyle iki kişi öldürdü. Adam her şeyi aldı. Baksanıza hepsi bana oynuyor. Hepsi. Hayır ben öldüm. Oğlum paylanço bastı bizimki ya.
My sizzle is ready to sizzle.
Ben hemen şunu bir alalım. Kitinki çıksın, kitinki çıksın, kitinki çıksın. <gasps> Yes! Yes, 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 yes. İnşallah bug vardır hala, bug vardır size göstermek için. Size göstermek için arkadaşlar. Bekle ama şey olmalı. Arkadaşlar arkadan ses geldiyse çok özür dilerim sizden. Basketbolda deneyelim. İnşallah olur ama ya. Amin olur arkadaşlar. Korkuyorum olmayacak diye. Olmayacak diye bayağı bir korkuyorum. İnşallah olur ama.
Ana ben zıplamayı almamışım. Oha, beni gördüğünüz gibi ne yaptıklarını gördünüz bana. Şimdi ben seni bitirdim. O da beni bitirdi. Ben bunun üstüne atladım. Onu öldürdüm. Aa, sen beni orada tutacağını mı sandın? Senin gibi gerizekalı. Hadi. Gol. Gol. Hadi bizimki atar. Yapar yapar yapar, olmadı. Şimdi ben ikinizi de bitirdim. Şimdi şuraya gidelim hemen. Allah kar perişan etsin. Yeah! Olmadı. Oldu mu? Oldu mu? Yes. Hiper şarjını kullandı şey çok güzel. Yani sizin ben kafanıza tüküreyim yani. Beni kimse orada tutamaz yani. Ben kitim aga. O Emirhan CN CT yazıyor. CTN misin lan Emirhan? Oy! Hayır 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 hayır. Gol yiyeceğiz, gol yiyeceğiz, gol yiyeceğiz, gol yiyeceğiz, gol yiyeceğiz, gol yiyeceğiz. Seni şimdi bitirdim. Seni de bir alalım. Aa, çık senden. Hı. Gol mü? Gol mü? Yes. İki gol de benden. Çok güzel. Çok güzel. Hadi gol mü? Değil. 3 v 1'lik 3 v 1 atabilir miyim? 1 2 alalım şuradan. Hayır, yanlış kişiye zıpladım. Yanlış kişiye zıpladım. Doğru kişiye zıplasaydım goldü. Hemen şunu kıralım. Hadi bizimkiler. Hayır, bizimki bot. Olamaz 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 olamaz. Çok çok güzel, çok güzel. Dislike dislike. Çok iyi maçtı. Neyse arkadaşlar, hemen bir şey yapacağım. Neydi o? Neydi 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 neydi? Kostümünü değiştirelim ya, bu kostüm. Ana benim başka kostümüm yokmuş. Şunu ben çok istiyorum ya, bu çok güzel. Neyse bu da güzeldir.
Arkadaşlar, videoyu birazdan bitiririm. Bu güzel bir video oldu arkadaşlar. Bir emek var ya. Bir abone ve like atarsanız. Mesela dün ben 5-10 tane video çekmeye çalıştım arkadaşlar. Ben dün 5-10 tane video çekmeye çalıştım ya. Gerçekten arkadaşlar ya. Bir like ve abonenizi alırım ama ya. Oha, ben ne yaptım? Çok güzel. Hadi bizimkiler atar mı? Attı mı? Attı. Çok güzel. Oha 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 oha. Gol mü? Değil. Olamaz. Ben şimdi olamazı göstereceğim size. Gol mü? Yes. Hayır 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 hayır. Çok güzel. Oğlum, kullanamadım bir türlü. Paylanço atacaktım da paylançom yok. Çok güzel. Ultim gelecek. Geldi. Ya ben size başlarım ama. Ben ama gerçekten size başlarım. <gasps> Bizimki oynamıyor. Bizimki oynamıyor AFK. Bizimki AFK. Oynasana, oyna. Senin ben. Ya geber lan. Hayır. Öldür. Öldür. Helal. Ya insan ultimi basar ya. Ben şimdi oğlum bak Frank senin ben. Emanet kırmızı bayrağım göklerde diyor sonsuza devrim sonsuza. Arkadaşlar, bir maç daha atarım göstermek için, o da gösteremediğim için. Sonsuza tın tın sonsuza kadar koruyacağız sonsuza devre. O öldü. Nasıl öldüysem. Hiper şarj ultisini basacak. Oo, basamadı Shelly. Ay bas yaptım. Allah kar bela canı yoktu onun. Koruyacağız sonsuza. Rev sonsuza divriv sonsuza kadar. Hep koruyacağız kırmızı bayrağım. Nerede? Bir tane gelsin hadi. Bak çekil oradan. Allah kar perişan etsin seni.
Arkadaşlar şu paylançoyu ekleyelim ya. Paylançomuzu ekleyelim biz. Nerede? Bu değil ha bu. Bu yerine paylanço bize var mı ama? Paylanço var mısın? Paylanço bizde yok mu gerçekten? <laughs> Paylanço yok sanırım, bekle. Sonsuza. Yemin ederim paylanço yok. Allah belanı. Bu değil. Bu. Bu da ne olsun? Ne olsun? Bu. Bunu da alalım hemen. Çok güzel. Çok güzel. Oha, ne yaptın sen? Oh my god. Oh my god. Bunlar ne yaptı? Ne yaptı? Ne yaptı? Yok ben sorry. Git lan. Hı. Şimdi iyi izleyin. Oo, kaldırmış Supercell. Supercell kaldırmış. İyi ki de kaldırmış ya. Benim bütün maçlarıma kit geliyordu. Hepsi hep yapıyordu ya. Al Supercell, seni seviyorum. Çok güzel. İlk golümüzü benden geldi, ilk gol. Pam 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 pam. Pam para pam pam. Beni öldürdü. Siz anladınız. Dın dırı dın dın. Tırın tın tın tırırı. Tırırı. Sizi bitirdim lan. Üf, çok güzel. Hadi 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 atamasınlar. Attılar anasını. Oha, maçımda ilk golümü yedim. On kudur. Hayır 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 hayır. Ben mi yanlışı seçtim acaba, ne oldu? Hadi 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 hadi, olamaz. Kaybedeceğiz. Bana salın. Hı, çok güzel.
Hadi atarsın. Atamadın. Senin gibi bot. Ben kazana kadar gideceğim ya. Bu maç bizde ya. Bu maça güveniyorum. O hiper şarjım var ya. Hiper şarjım var ya. Mul. Oyunu salmış. O hiper şarjı var. Oğlum kaybettik. Allah belanı versin Jesse. İnşallah kaybetmeyiz. Bunlar ben sandım bize hafife alıyorlar. Bir dedim bize hafife almayın aga. Tamam. Hafife almıyorlar. Şimdi ben senin var ya. Dırı dırı dın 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 dırı dın. Hadi hiper şarj ulti geliyor Baba Piro'dan. Deniyorsun ben tanrım. Gidiyoruz. Göklerde parıldıyorsun. Çok güzel. Hadi hadi hadi. Arkadaşlar, bu videoda bu kadardı. Hadi görüşürüz. Kulübümüze katılmayı unutmayın. Bye bye.